Merhaba canlar. Ee, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bunu gerçek anlamda merak ederek soruyorum. Çünkü bu haftaki sohbet saatimizde ele almak istediğim konu bizim iyi halimize etki eden hem de ne yazık ki olumsuz etki eden bir konu. Ee, zorbalık konusu. Amacım bu konuda hem sessiz kalmamak hem de biraz farkındalık oluşturmak. Ee, bu konu hepimiz öncelikle direkt ya da dolaylı etkiliyor ne yazık ki. Ee, ve o yüzden bu konuyu e, ele almayı e, önemli gördüm, e, gerekli gördüm. Ama konuya başlamadan önce size sormak istiyorum. Zorbalık nedir? Zorba nedir? İşkence nedir? Şiddet nedir? E, bu tanımlarla başlayacağım çünkü konuya. E, siz de bu konularla ilgili yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşacağım bu videonun hemen altındaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve ben de kesinlikle okuyacağım. Bunu bilin yani. Arkadaşlar, zorbalık yaptığım birkaç araştırmayla ve Google amcanın desteğiyle şöyle bir tanıma ulaştım. Fiziksel şiddet veya incitici söz ve davranışlarla kişiye acı çektirmektir. Diğer bir deyişle şiddet demektir. E, ve bu eylemleri yapan kişiye de zorba denir. Arkadaşlar, zorbalığa biz aynı zamanda şiddet diyoruz yani. Çünkü e, bütün şiddet davranışlarını içeriyor ne yazık ki. Ve o kadar yaygınlaşmış ki günümüzde. Bir önceki hafta hatırlarsanız moda e, konusunu ele almıştık. Moda kadar yaygınlaşmış ve moda gibi de maruz kaldığımız bir konu. Ne yazık ki modadan tek farkı da her geçen gün artıyor. Geri kendi içinde kendini geliştiriyor. Çok boyutlu hale geliyor ve devamını getiriyor. Ne yazık ki. Evet. <clears throat> Ay, kusura bakmayın, halen bir boğazımda gıcıklanma var. O yüzden ara ara böyle şey olabiliyorum. Gerçekten kusura bakmayın. Bu arada dışarıda bahçemin de bir kesitini göstermeye çalışıyorum size. Çünkü dışarıda bir bahar havası var. Güneşli bir gün var. Ara ara kuşların sesi geliyor. Böyle bir güzeli sizinle paylaşmak istedim o yüzden. Hem de videoyu dinlerken sıkılmanızı istemedim. Arkadaşlar, konuya geri dönecek olursak e, bu konuyu normalde yani gerçek anlamda hiç kimse sevmiyor. Evet, sevmiyor ama maruz kalıyoruz ya da maruz bırakılıyoruz. Ee, ve şu an öyle bir gerçek var ki yani artık gözümüzü kapatamıyoruz. Çünkü sanki dünyanın yarısı şiddete maruz kalan, zorbalığa maruz kalan kesim olmuş. Bir diğer yarısı da şiddeti uygulayan, zorbalık yapan kesim olmuş. Ne yazık ki yani. Şiddet deyince, zorbalık deyince de lütfen sadece fiziksel şiddeti algılamayın.
Bunun ekonomik şiddeti var, sosyal şiddeti var, psikolojik şiddeti var ve siber zorbalığı var, şiddeti var. Bu da internet ortamındaki şiddet oluyor arkadaşlar. Ne yazık ki teknolojinin gelişmişliğinin olumsuz tarafı oluyor yani. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu konu üzerinde aslında durmamız lazım. Ben yine aynı şekilde bu soruyu size sormak istiyorum. Bu durumda e, ne yapabiliriz? Biz niçin bu durumdayız? Evet, bununla ilgili de yorumlarınız varsa lütfen belirtin. Ee, onun dışında arkadaşlar gerçeğimiz bu dedik. Şiddete maruz kalan insanlar, canlılar, diğer canlılar da var. Çünkü hayvanlar da, bitkiler de ne yazık ki bu konuda e, nasibini alıyorlar. Ne yazık ki yani. Konuda işte şiddet olunca duyarsız kalmamamız noktasında e, şunu belirteyim ben size. Temelde birçok sebebi olan bir konu. Evet, bu sebepleri özellikle ele almak istiyorum ki konuyu daha iyi anlayalım. E, vahimiyetinin daha bir farkına varalım ki sessiz kalmayalım arkadaşlar lütfen. Çünkü bu şiddet, zorbalık modasının artık kalkması lazım. Kalkması lazım yani. Duyarsızlık nereye kadar, değil mi? E, yaptığım kaynak araştırmalarıyla arkadaşlar, e, okuduğum kaynaklardan da esinlenerek böyle birkaç tane önemli temel sebeplere de e, vardım, ulaştım. En önemli e, sebep zorbalığın, şiddetin en önemli sebebi sevgisizlik. Sevgisizlik, evet, e, e, temel sebep sevgisizlik arkadaşlar veya nefret duygusu, öyle diyelim size. E, sevgisiz bir büyüyen bir insanın, e, sevgisizlik ortamında yaşayan bir insanın e, olumsuz davranışlar göstermesi, olumsuzluklar sebep olması tabii ki e, en doğal sonuçtur yani. Diğer sebep ise arkadaşlar, arkadaşlar amaçsız bir hayat yaşamak. Herhangi bir amaç gütmeden, geleceğine anlam katmadan e, diğer canlılar gibi, hayvanlar ve bitkiler gibi amaçsızca yaşamak yine zorbalığa sebep olan e, bir etken, bir durum. Onun dışında arkadaşlar tabii sebepler çok var. Ama benim, benim tespit ettiğim önemli sebeplerden üçüncüsü ise arkadaşlar ego, güç gösterisi, bencillik, yani empati yoksunluğu. Bu biraz kişilik özelliklerine de giriyor arkadaşlar. Ama kişiliği oluşturan yine yetişme tarzımız olabiliyor. O yüzden bu noktada da dikkat edelim. Çocuk yetiştirirken ya da bir arada yaşarken doğru davranışlar göstermeye özen gösterelim. Egolu bir insanın, kendi gücünü göstermek isteyen bir insanın, bencil bir insanın, empati yoksunu bir insanın zorbalığa sebep olması yine doğal beklenen bir durumdur.
Yetişme tarzımız, yetişme ortamımız, yine bunlar da diğer sebepler. Rol modellerin yanlış belirlenmesi, özellikle sosyal medyanın gözümüze soka soka gösterdiği bazı kişiliklerin e, gerçek e, ve örnek alınması gereken kişilikler olmaması. Onun dışında arkadaşlar şiddete maruz kalıp sonrasında bu sefer şiddet uygulayıcısı olmayı seçmek. Yani nereye kadar değil mi? Şiddeti görüyor, görüyor, görüyor ve herkesin sessiz kaldığını görüyor. Ya da şiddet ortamında büyüyor, büyüyor. Sonra büyüdüğünde de kendisi şiddeti uyguluyor. Ne yazık ki. Eğitimsizlik arkadaşlar. Diğer önemli sebep de eğitimsizlik. Bu sadece okullarda şiddetle ilgili konuların verilmemesi değil ki çok şükür bugün ellerde yani günümüzde okullarda rehberlik servisi tarafından zorbalıkla ilgili, şiddetle ilgili ara ara sınıflara e, seminerler verildiğini görüyoruz. Çok güzel bir şey. Eskiden öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Eğitimsizlik sadece okullarda değil arkadaşlar. Aile içerisinde, e, sosyal çevrede, internet ortamında, kişiler arası bütün platformlarda bir eksiklik söz konusu. E, hassasiyetle yaklaşılmadığı için arkadaşlar. Görmezden gelindiği için yani. En önemlisi de zaten sona bıraktım. Görmezden gelmeler ve susmalar. Bazen diyoruz bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Ya da komşum ya da trafikte ya da herhangi bir sosyal ortamda biriyle bir şey yaşıyor. Başımızı çeviriyoruz ya. Görmek bile istemiyoruz yani. Günün sonunda haberlerde duyuyoruz ki o kişi diğerini öldürmüş ya da bir şey olmuş yani. Duyarsız kalmamamız lazım arkadaşlar. Hani diyorlar ya susma, sustukça sıra sana gelecek mevzusuna gelmesin olay yani. <clears throat> Pardon. Tabii bu sebepleri artırabiliriz. Daha da çoğaltabiliriz. Ama özellikle de dikkatinizi çekmek istediğim nokta bu sebepler ve bu sebeplere benzeyen sonsuz sebeplerden dolayı zorbalık ve şiddetin sonu gelmiyor arkadaşlar. Tam tersine artıyor, çoğalıyor ve hepimizin kapısını çalmış, içeri girmiş yani öyle diyeyim size. Ancak e, bu sorunun üstesinden nasıl geliriz diye düşünebilirsek, düşünürsek e, bunun da mümkün olmadığını değil, tam tersine mümkün olabileceğini de fark edeceğiz. Hem de çok kolay, çok güzel yöntemlerle. Nedir bu yöntemler? Biraz önce saydığım bu zorbalık ve şiddetin sebebi olan, temel sebebi olan maddeleri tersine çevirmek. Yani olumluya çevirmek. Sevgisizlik mi var? Sevgiye yaygınlaştırmak, sevgiyle büyütmek çocuklara.
Ondan sonra ego mu var? Kişilik sıkıntılarım var. Doğru kişilikler yaratmaya çabalamak. Yetişme tarzımız, yetişme ortamımız mı sıkıntı? Onları düzeltmek. Rol modellerimiz mi yanlış? O zaman onların dışında böyle gerçek örnek alınacak kişilikleri bulmak, onlara örnek almak. Ee, onun dışında sosyal medyanın sıkıntısı mı? O zaman onu sınırlandırmak, hatta yok etmek. Ee, şiddete maruz kaldığı için sessiz kalıp sonra şiddet e, uygulayan mı olmuşuz? O zaman bunu kendimizde e, onarmak ve nasıl? Eğitimle ve bunun çoğalmaması için görmezden gelmelerin ve susmaların yok olmasını sağlayarak. Umarım başarırız. Ee, herkes kendi çapında bu konuda özverili davranırsa e, olmayacak şey olmaz arkadaşlar. Olmayan şey yoktur yani, onu söyleyeyim. E, ve gelecek adına, bütün dünya adına, diğer canlılar adına da e, tabii ki çocuklarımız için bu konuda ortak bir bilinç ve bu doğru adımlar atmamız şart. Yani böyle duyarsız kalamayız. Sloganımız ne olacak? Sloganımız belli arkadaşlar. Zorba olma, kanka ol. Değil mi? Bir ara böyle e, çizgi filmlerde de duyuyordum. Çok da hoşuma gidiyordu. Hatta şarkısı bile yapılmıştı. Gerçekten öyle. Zorba olma, kanka ol. Çabalarımız da bu yönde olmalı. Bunun için çabalamalıyız. Eh, biz veya başkaları bu durumları yaşarken lütfen sessiz kalmayalım. En önemli sebep buydu arkadaşlar bana göre yani. Sessiz kalmayalım ve gerekli iletişim numaralarını arayalım. Eğer ki e, birkaç tane numara paylaşmamız gerekecekse şiddet müdahale hattı yüz seksen üçü arayalım arkadaşlar. yüz seksen üç. Siber zorbalığa mı maruz kalıyorsunuz? yüz altmış altıyı arayın. Evet, çünkü nereye kadar sürecek bu olay? Çünkü o kadar kişi bu uğurda canını verdi ki. Can kayıpları, kadınlar ve çocuklar çok ezildi arkadaşlar. Yani e, ve en önemlisi de mutsuz, huzursuz, e, sevgisiz bir hayat yaşamak en kötü şey yani. Hiçbir canlıya layık görülmemesi gereken bir durum. E, sessiz kalmayalım. Düzelmesi için e, saydığım olumsuz maddelerin tersini yapmaya çalışalım. Yapabildiğimizce arkadaşlar, yapabildiğimizce ve de örnek de olalım. O zaman ne diyelim? Konuyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki hafta yeni güzel konularla görüşeceğiz inşallah. Ama tavsiyelerinizi de bekliyorum. Ee, konu e, tavsiyelerinizi lütfen belirtin. Ee, önemli gördüğünüz konular varsa yorumlarda paylaşın. O zaman şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz.